Mojave Çölü'nde yer alan Sığınak 22, Vault-Tec tarafından Büyük Savaş öncesinde yapılan sığınaklardan biriydi. Ancak farklı olarak bu sığınakta botanik araştırmalar ve deneyler yapılmaktaydı. Yeşil sığınak olarak dizayn edilen bu sığınağın amacı, yapılan tarımsal araştırmalar ile nükleer bir kıyamet sonrasında tarımsal anlamda kendi kendine yetebilen bir sığınak oluşturabilmekti. Önde gelen bilim insanları ve araştırmacılar ekibi tarafından yönetilen Sığınak 22, mahsul verimini arttırmak, bitkilerin zararlı parazitlere, hastalıklara direncini artırmak ve alternatif gıda üretim yöntemlerini keşfetmek amacıyla iddialı deneylere girişti. Ancak Sığınak 22'nin parlak geleceği bir deneyin parçası olarak ekosisteme tanıtılan yeşil floresan proteini adı verilen ölümcül bir mantar ile karanlık bir döneme girdi. Yeşil floresan proteini başlangıçta bitki büyümesini arttırmak için tasarlanmışken hızla yayılan son derece saldırgan ve bulaşıcı bir organizmaya dönüşerek hızla Sığınak 22'nin tüm alanına yayıldı. Mantar, Sığınak 22'nin bitki yaşamını tüketirken aynı zamanda sakinlerini de enfekte etti ve onları spor taşıyıcılar olarak bilinen iğrenç mantar yaratıklarına dönüştürdü. Bu mutasyona uğramış ucubeler Sığınak 22'nin karanlık koridorlarında dolaşarak karşılaştıkları herkese saldırdı ve mantar enfeksiyonunu daha da yaydı. Zamanla Sığınak 22'de kaos ve umutsuzluk hüküm sürmeye başladı. Bir zamanların kendi kendine yetebilen ekosistemi kabusa benzeyen bir çürüme ve ölüm diyarı olmuştu. Kurtulan birkaç kişi hayal gücünün ötesinde korku dolu anılarla kaçmayı ve diğerlerini lanetli sığınaktan uzak durmaları konusunda uyarmayı başarabilmişti.